Ağam yeter, ben iptalim.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Evet sevgili arkadaşlar, bir Some Biology Problems videosuna daha hoş geldiniz. Videoda yapraklar büyürken hücre bölünmesiyle mi büyüyor? Bunun cevabını vereceğiz size. Karşımızda gördüğümüz kitap on ikinci sınıf M E P e, kitabı, sayfa yüz kırk yedi bitki biyolojisi kısmındaki yaprağın enine kesiti. Şimdi yaprağın enine kesitindeki dokulara bakıyoruz arkadaşlar. Mesela kutikula ile başlayalım. Kutikula bir e, salgıdır, yani hücre bile değildir. Gitti. Epidermise bakalım. Üst epidermis veya alt epidermis fark etmez. Epidermis bölünür bir doku mu? Bölünmez. Kutikula canlı bile değil. Bölünmez. Gelelim arkadaşlar palizat parankimasına. Parankima hücreleri bölünmez doku. Temel doku elemanı. Sünger parankiması, parankima. Bölünmez doku. Devam ediyor. Stoma epidermisten farklılaşarak oluştu. Bölünmez doku. Devam edelim. Alt epidermis bölünmez doku. Örtü doku yani. Ksilem iletim doku. Bölünmez doku. Floem iletim doku, bölünmez doku. Bitkilerde bölünür doku, meristem doku. Yani bizim aramamız gereken primer meristem veya sekonder meristem. Evet. Gördüğünüz gibi yaprağın enine kesitinde bulunan bütün yapıların dokuları inceledik. Hiçbiri bölünmüyor. Yaprak büyürken hücre bölünmesiyle değil, hücre içi madde miktarını arttırarak büyür arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yaprak hücre bölünmesiyle değil, hücre içi madde miktarını arttırarak büyür. Ezberlemeyin. Yaprağın enine kesitindeki yapılara bakın. Hiçbiri bölünür doku değil arkadaşlar. Primer meristem, sekonder meristem var mı? Yok. O zaman demek ki yaprak büyürken hücre bölünmesi yapmıyor demek oluyor bu. Evet sevgili arkadaşlar, bir Some Biology Problems videosuyla da karşınızdaydık. Hepinize iyi geceler diyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.